Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Susmayanlar olarak gelen bütün itiraflarınıza kanalımda yer vermekteyim. Desteklerinizi bekliyorum, abone olmayı unutmayın. Merhaba Merve abla, ben Nilbahar. Henüz on dokuz yaşındayım, üniversite öğrencisiyim. Ailem Zonguldak'ta yaşıyor. Ben ise Trabzon'da üniversitede öğrenim görüyorum. Kanalına denk geldiğimde insanların içlerinde ne varsa anlattıklarını gördüm. Ben de aileme bile anlatamadığım o yükü sizinle paylaşmak istedim. Biraz olsun hafifler belki. Annem ve babam toplumda aşırı dindar olarak adlandırdığımız kesimden. İnsanların giyinişlerine laf eder, onları yadırgarlar ve gerekirse konuşmazlar. Hatta biz düğünlere bile gitmeyiz. İnsanları o şekilde görmek haramdır der bizimkiler. Kendileri de zaten öyle çalgılı çengeli düğün yapmamışlar. Annem heves etmiş aslında ama babam asla olmaz demiş. Aslında annem babam kadar kapalı bir kadın değilmiş. Üzüm üzüme baka baka kararır misali olmuş bizim iş. Beni yürümeye başlamamla birlikte kapatmışlar. Yani türbana alışmam için başımı kapatmışlar. Çocukluğum boyunca da hep din üzerine daha çok yoğunlaşmamı istediler. Ramazanlarda içimden oruç tutmak gelmezdi. Annem kızacak diye korkumdan tutardım. Halbuki din özgürlük, saygı ve sevgi derdi. Bizim evdeki dinde bunların hiçbiri yoktu. Hep yaşıtlarım gibi istediğimi giymeyi, özgür olmayı özenirdim. Onlar gibi olmak isterdim. İlkokulda tek başı kapalı ben vardım. Yadırgarlardı tabii çocuk halimle öyle olmamı. Babam tembihlerdi. Erkeklerle konuşma kızım, samimi olma kızım, bakma kızım, konuşma kızım. Şimdiki aklımla düşünüyorum da küçücük çocuklara bunları söylemek daha günah değil mi sanki? Ne biliriz erkekle konuşunca ne olur ne olmaz. Çocuğum ya hani, çocuğuz ya hani. Ne olur ki iki oyun oynasak. Yazın denize gitmek, arkadaşlarımla bir sürü oyunlar oynamak isterdim. Çok isterdim. Babam kızardı. Hem de çok kızardı benim böyle isteklerime. Dedim ya, bizimkiler aşırı dindar kesimdi. Halbuki çocuk aklımızda günah ne, sevap ne, nereden bilecektik? Kur'an kurslarına çok giderdim. Tüm yazım öyle geçerdi. Birini sevmeye bile korkardım aslında. Sanki günah benim de ailemin günahı gibi hissederdim. Suçluluk psikolojisini hiç atamadım içimden. Gezilere gitmek istediğimde gidemedim.
Utanmasalar ona da günah diyeceklerdi. Zaten adam akıllı arkadaşım da olmadı hiç. Onlara ayak uyduramadığım için bir süre sonra istemediler beni. Çok üzülüyordum. Tabii bu olanlar artık psikolojimi bozmaya başlamıştı. Depresyonda gibi hissediyordum kendimi. Sanki ben hariç herkes mutlu gibiydi. Din kötü bir şey demiyorum. Allah'ım affetsin. Ama bu kadar baskıya soğumuştum o zamanlar dinden. Aslında dinden çok baskıdan soğumuştum. Zorla yapmaktan, ailemin beni anlamamasından, anlamaya çalışmamasından. Kapalı arkadaşlarıma özenirdim en çok. Kendi istekleriyle kapanmaları ve bunu severek yapmaları o kadar çok hoşuma giderdi ki. Keşke derdim. Ben de en başından kendi özgür irademle yapsaydım. İnsan seçemiyor kaderini, ailesini. Gel zaman git zaman yaşım on sekiz oldu. Artık üniversiteye gidecektim. Onun için bile babamı feryat figan ikna ettim. İlahiyat kazanamadığım için okutmayacaktı beni. Ne vardı istediğim bölümü okusam? Tercihleri de ailemden gizli yapmıştım aslında. Üzerine onu da anladıklarında iyice köpürdüler. Babam beni eşek sudan gelene kadar dövdü o gün. Her şey haram ama evlat dövmek caizmiş gibi. Akrabaların araya girmesiyle ikna oldu. İkna oldu olmasına da hayatımda gördüğüm psikolojik şiddet yetmezmiş gibi buna fiziksel şiddet de eklenmişti. Baskılar Trabzon'u kazanınca daha da çok arttı. Tabii benim de Trabzon'a gittiğimde artık iyice gözüm açılmıştı. Kapalı insanlarda değildi sorun. Yani sorun kapalı olmakta değildi. Onlar mutluydu. Bendim mutsuz olan. Eğer kapanacaksam bu kendi isteğimle olmalıydı. Ben kendime buna ait hissetmiyordum. Hem zaten istemeden yapılan ibadetin günahı daha da kötü değil miydi? Başımı secdeye aşkla koymak varken ben aileme olan öfkeyle koyuyordum. Allah'ım affetsin. Belki bunu canı gönülden isteseydim böyle olmazdı. Aradan birkaç ay geçti. İstediğim kişi olmaya karar vermiştim. Kolay olmadı tabii. Evde bile başımı odamda tekken açabiliyordum sadece. Zorlandım ama istediğimi alana kadar pes etmedim. Hayat benimdi ve yaşamam için tek bir şansım vardı. Trabzon'da ayrı eve çıkmıştım. İlk başta evin içinde türbansız gezmeye başladım. Sanki biri görüyor diye onu bile korkuyla yaptım. Pat diye olmadı tabii. Onca senenin alışkanlığı. Atamadım hemen üstümden o baskıyı. Yapışmıştı sanki o korku, o baskı benim üstüme. Her şeyi yavaş yavaş atlatmaya başladım. Üzerimdeki o yükten kurtuldum sanki.
Yük dediğim de türban değil, yanlış anlaşılmasın. Kafamın üzerindeki o kumaş parçası benim için aile baskısını temsil ediyordu. O baskıydı benim yük dediğim. Bir de ablam vardı benim. O da benim gibiydi. Baskılar altında ezilen, sıkılmış, bunalmış. Ama daha cesurdu o benden. İstekleri için gerçekten savaşıyordu. Çok dayak yedi bu dik başlılığı yüzünden. Aşık oldu sonra. Anneme söyledi ilk önce. Kadının gözlerinin içi güldü sanki bir an. Ama işte baba faktörü onu bile o kadar değişik bir insan yapmıştı ki. Kızdı o da ablama. Babama söyledi sonra. Bir cesaret. Evde bir kavga gürültü. Sanki kıyamet kopuyor. Sırf Hacı Hoca ile evlenmedi diye evlatlıktan sildi babam. Sevdiği adamla evlenmesin diye ne dayaklar yedi benim ablam. Defalarca odalara hapsedildi. Ama sevginin önünde kim durabilirdi? Kim bilir ben açılacağımı söylesem neler yapardı? Ya da bir gün birini sevdim, evleneceğim desem. Sevmeye bile korkar oluyor insan. Konu dinden çıkıyor. Bir bilseniz o baskıların nelere yol açtığını, içimde ne yıkımlar yarattığını. Psikoloğa bile gitmeyi düşündüm aslında. Annem deli derler dedi. Sanki delirmemek mümkünmüş gibi. İçim içimi yerdi. Eriyip bitirirdim kendimi. Güzel olan her şey yasaktı. Gezmek, dolaşmak, müzik dinlemek, film izlemek. En çok da sanırım sevmek yasaktı. Nasıl delirmez insan? Zaman geçti. Başımı açtım, giyim tarzımı değiştirdim. Tabii öyle şortlar, mini etekler giymedim. Şayet giysem ne olacaktı ki? Beni bir sınıfa koymazdı bu. İstediğim gibi giyinirdim. Ama işte korkarak girişince bir işe sadece başımı açabildim. O bile beni nasıl heyecanlandırıyordu anlatamam. Açık başlı olmam değil ama kendi üzerimde karar vermem heyecanlandırmıştı beni. Dedim ya, o baskıdan olan yük gitmişti sanki üzerimden. Ama daha beteri geldi. Aileme bunu söyleyemedim. Zonguldak'ta kapalı, Trabzon'da açık. Babam göndermek istemezken başına geleceğini bilir gibiymiş sanki. Ama ben istediğim kişi olmak istiyorum. Ne insanları kandırmak ne de en çok kendimi kandırmak istemiyorum. Söyleyememenin verdiği yük bambaşkaymış. Türbandan çıkmam demek Müslümanlıktan çıkmam değil. Ama gel de bunu bizimkilere anlat. Hala namaz kılıyorum ama daha çok içimden gelerek yapıyorum bunu. Secdeye başımı koyduğumda daha başka koyuyorum. Dualarımı daha da içten yapıyorum. Bizimkilere nasıl anlatırım bilmem. Ya ablam gibi olur sonum ya da daha beteri. Hiç kendi kararlarım olmadığından tecrübesizim her konuda. Bunu da geçip bizimkilere ben bir karar aldım diye anlatsam, sen kimsin ki karar alacaksın derler.
Ben benim işte, Nilbahar'ım ben. Kendi hayatının başrolü kendi olan Nilbahar. Belki bu sırda açığa çıkar. O başrolü almaya çalışırlar elimden. Ama siz siz olun, her zaman kendiniz olun. Çünkü ben öyle yapacağım. Ömrümün geri kalanında daha fazla günaha girmeyeceğim. Ve ileride evlenirsem eğer çocuklarıma da her şeyi en güzel şekilde aşılayacağım. Evet, itirafımızın sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin de kimseye anlatamadığınız itirafları, anıları, dedikoduları, kısaca içinize attığınız ne varsa hepsini dile getirmek için buradayım. Siz de bana itiraflarınızı isimli isimsiz olarak paylaşmak için susmayanlar yirmi bir et gmail e-posta yoluyla ulaştırabilirsiniz. Sevgiler.